Akşamdan söz verdiğimiz canlı yayınımıza başlıyoruz. Biraz toplaşmanızı bekliyoruz tabii doğal olarak çünkü konu önemli. Dün sevgili Orhan Yıldırım'ın kızının düğününde Başkan Serdar Adalı'yla yaklaşık iki saatten fazla aynı masada oturduk. Sohbet etme şansımız oldu. Her şeyi sorduk. Çevremizde olup başka insanlar da, kongre üyeleri, diğer gazeteci arkadaşlarım, onlar da sordular. Şimdi hepsini konuşacağız. Hepsini konuşacağız. Öncelikle de tabii Sergen Yalçın meselesini konuşacağız. O yüzden duyanlar duymayanlar haber versin. Bak kulaklığımı da almadım ki doğal ortamlarda duyun. Doğal bir yayın olsun. Evet, dün <clears throat> saat on sekiz otuz gibi sevgili başkan arabasından indi. E karşısında Turgay Demir'le Orhan Yıldırım'ı gördü. Şöyle dedi. Vay, mesajcılar burada, yani bize mesaj verenler burada dedi. Sarıldık, öpüştük, neyse selamlaştık. Sonra oturduk. Önce ayaküstü genel kurul üyelerinin de olduğu bir ortamda herkes Beşiktaş'ın hali ne olacak dedi. Masuaku'dan Jurasek'e her şeyi konuştuk. Onları anlatacağım. Ama ben daha merhaba dediğimde sevgili başkan, onuncu hafta zaten bu hocayı göndereceksin. Şimdi gönder, sezonu kurtar dedim. Tekrarlıyorum sevgili başkan. onuncu hafta zaten bu hocayı göndereceksin. Şimdi gönder, sezonu kurtar dedim. Döndü bana, Turgay abicim dedi. onuncu hafta hocayla fotoğraf çektirmek isteyeceksin dedi. Güldüm. Ne Susser'de yanıldım, ne Tigana'da, ne Önder Karaveli'de, ne Broknos'ta, ne Santos'ta, ne Valerien İsmail'de. Ben Beşiktaş'ın hocaları konusunda yanılmam başkan. Sana şeref sözü. Bu adam onuncu haftayı geçerse başarılı bir şekilde ben mesleğimi ortaya koyar, bir daha Beşiktaş yazısı yazmam. Peki sen ne ortaya koyarsın dedi. Güldü, oraya geçiştirdik. Oraya geçiştirdik.
Çevremdeki diğer arkadaşlarım açık söyleyeyim hocadan memnun olduklarını, takımın kötü olduğunu, hoca ne yapacak gibi söylerken ben ısrarla dokuz kişilik Konyaspor'a Beşiktaş yeniliyorsa hocası hoca değildir dedim. Kelime kelime söylüyorum. on kişilik Gaziantep'e kendi sahasına Beşiktaş yeniliyorsa ben hocayı sorgularım dedim. Göztepe maçını hatırlattım. Göztepe'den dört tane yiyen bir Beşiktaş'ın hocası orada duramaz dedim. Rize maçını hatırlattım. Beşiktaş'ın takımı kötü olsa bu kötü takım bir sezonda iki kez Fenerbahçe'yi, iki kez Galatasaray'ı, bir kez Trabzonspor nasıl yendi dedim. Gedson'u sol kanat oynatan adam hoca değildir dedim. Cümle cümle bunları söyledim. Başkan hocaya güveniyor, göndermeyeceğini söyledi. Ben de dedim ki bunları oradaki en az on kişi şahit. Samimi bir konuşma olduğu için off the record'ları zaten söylemem. Açık konuşmalarımızı anlatıyorum. Başkan da dedi ki ben hocaya güveniyorum. Ben de dedim ki Perşembe günü İrlanda takımına elenirsek, yenilirsek gene göndermek zorunda kalacaksın. Hatta bir kongre üyesi yanıma geldi. Turgay abi, senden başka gerçekleri söyleyen yok dedi. Bak şu ortamda dedi herkes işin suyuna gitmeye çalışıyor dedi. Ben dedim ki ben başkanı çok seviyorum. Hakikaten çok severim Serdar Başkan'ı. Üzülmesini istemem ama Beşiktaş'ı da çok seviyorum. Gerçeği söylemem lazım. Bu hocayla Beşiktaş bir yere gidemez. Konuşmamız birebir böyle oldu. Yine sözümün arkasındayım. Başkana ve danışmanlarına. Sergen Yalçın'ın neden gelmesi gerektiğini de en açık şekilde söyledim. Bir dedim. Bu hoca zaten gidecek. Benim burada hiç tereddütüm yok dedim. Bu adam gidecek. Ahmet Nur Çebi'ye Valerien İsmail için aynı şeyleri söylediğimde aynı Serdal Adalı gibi bana sen hocayı sevmiyorsun ama bu hoca kalacak ve başarılı olacak dedi. on ikinci hafta gitti. Ben bu hocanın gideceğinden zerre kadar şüphem yok.
Ama dedim transferleri bununla yaparsanız, Ahmet Nur Çebi'nin düştüğü hataya düşerseniz yeni gelen hoca o transferlerin hepsini çöp olarak görecektir. Yani tarih tekerrür edecek. Arkadaşlar, gerçek bir Beşiktaşlı olarak bütün kalbimle her şeyi sevdiğim ve saydığım Beşiktaş Başkanı'na en net şekilde söyledim. En net şekilde. Bir insanın gerçek dostu ona gerçeği söyler. İstediği şeyleri söylemez. Sergen Yalçın'ı Beşiktaş getirmek zorunda arkadaşlar. Sergen Yalçın gelmediği takdirde bu takımın başına Guardiola gelse, ilk başarısız sonuçta hepiniz, bütün Beşiktaşlar yine Sergen Yalçın diyecekler. Yani Demokles'in kılıcı gibi Beşiktaş'ın hocalarının başında sallanan bir Sergen Yalçın var artık. Sergen Yalçın tekrar gelecek. Ya efsane olacak tekrar ya da o efsane bitecek. Bir seçenek daha var. Serdar Adalı çağırır, Sergen Yalçın gelmez, efsane yine biter. Ama bu yapılmak zorunda. Aksi halde ben kırk yıllık tecrübeyle bütün detayları anlatırım. İsteyen kulak arkası yapar. İsteyen dinler bu tavsiyeyi. Ama en sonunda haklı çıkarım. Ben bu filmi yirmi defadır görüyorum. Schuster zamanında gördüm. Tigana zamanında gördüm. Valerien Ismael'de gördüm. Önder Karaveli'de gördüm. Ahmet Nur Çebi bana Valerien Ismael için, Önder Karaveli için neler söylüyordu. E ben ona neler söylüyordum. Gördüm. Santos'ta gördüm. Broknos'ta gördüm. Dönemin başkanlarının, danışmanlarının ve bazı taraftarların şans verelim büyük hoca bu olacak bu dedikleri adamlar şimdi nerede? Hangisi nerede takım çalışıyor? Bakın bakalım. Hepsi futbolun çöplüğünde. Hepsi futbolun çöplüğünde. En son vedalaşırken, şimdi başkanın diğer konulardaki açıklamalarını da söyleyeceğim ama en son vedalaşırken koluna tek, e, tekrar koluna girip sevgili başkan,